Savaş ve Bilgisayar. İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde kasvetli bir sabah. 1943. İngiltere'nin sisli tepelerinde gizli bir malikane. Soğuk, nemli odalarda genç mühendisler, matematikçiler. Duvarlarda semboller, masalarda kablolar, tüpler, metal yığınları. Kapı önünde askerler. İçeride ölümcül bir sır, Enigma. Her gün binlerce hayat bu kodun çözülmesine bağlıydı. Ve o gizli odalarda tarihin akışını değiştirecek bir makine doğdu. Colossus. Savaş artık yalnızca cephelerde değil, devrelerde kazanılacaktı. Enigma, kırılması imkansız sanılan bir şifre makinesiydi. Her gün değişen ayarlarıyla zamanla yarışan bir düşman gibiydi. Bletchley Park'ta Alan Turing ve ekibi Bombe adlı cihazla ilk çözümü buldu. Ama daha güçlü bir zihin gerekiyordu. 1943'te Tommy Flowers Colossus'u yarattı. 2500 vakum tüpüyle çalışan bu dev şifreleri saatler içinde kırdı. Normandiya çıkarması gibi kritik operasyonlar bu görünmez bilgisayarın yardımıyla başarıya ulaştı. Aynı dönemde Amerika'da başka bir dev doğuyordu. ENIAC, top mermilerinin yörüngesini hesaplamak için tasarlanmıştı. John Presper Eckert ve John Mauchly'nin eseri olan makine 1946'da tamamlandı. 30 ton ağırlığında 18 bin vakum tüpünden oluşuyordu ve saniyede 5000 işlem yapabiliyordu. Onu programlayan 6 kadın matematikçi tarihin ilk yazılım mühendisleri sayıldı. Savaş yıkım kadar doğurgandı da bilgisayar kavramı doğdu. Artık makineler sadece hesaplamıyor, bilgiyi, stratejiyi, dili işliyordu. Ve yazılım fikri donanımdan bağımsız bir düşünce insanlığı yeni bir çağa taşıdı. Savaş sona erdiğinde dünya değişmişti. Von Neumann 1945 yılında modern bilgisayar mimarisinin temelini attı. Bilgisayar bilimi bir disipline dönüştü. Savaşın gölgesinde doğan makineler barışın en büyük devrimini başlattı. Ve bu devrim burada bitmedi. Çünkü makineleri yönetecek yeni bir dilin zamanı gelmişti. Programlama dillerinin.